Orayı kapatırız. Şimdi şu ayakların altına şunları koyalım bir. Bir de çok dibe götürme Fatih.
Yok işte şey diyorum, biraz oraya doğru çekelim diyorum ben de zaten.
Yo, bence onu şöyle şuraya koyalım.
Direkt karşıya mı koyalım onu?
Evet. Bence öyle yapalım, dur. Şimdi şunu şuraya alalım. Üstüne naylonu yine örteriz. Şu ayakların altına şunu koyalım. Bu ağırlık binince toprağa saplanabilir.
Hmm.
Getir. Toprağa saplanırsa iner aşağıya, ondan sonra. Tamam, şu altlara da şundan iki tane, ikişer tane koysak buraya. Birer tane daha koyarız. Şimdi bunun üstüne bir tahtayı getireyim ben. Sığıyor mu öyle?
Şöyle dik koydum ama bunu.
Tamam, olur. Bir tane şu, bak şurada tuğlalar var. Oradan da bir tane tuğla al abi. Tamam. Şimdi şundan bir tane daha olacak. Tamam, onu koy, o birazdan basar zaten. Destek olur altına.
Aynen.
Şu tahtadan şurada da var.
Hmm.
Evet. Tamam. Şimdi bunun üzerine istifleyebiliriz. Tamam.
Herkese selamlar arkadaşlar. Fatih merhaba de. Evet. Şimdi koyunlarımıza otluk hazırlıyoruz. Elimizde böyle bir çadır var. Korunaklı. Ee, dün yirmi balya dirfil otu geldi. Karanlık diye çekemedim onu. Şimdi onları buraya alacağız. Garaja indirdim. Şimdi Fatih de buraya alacağız, taşıyacağız onları. Buraya dizeceğiz. Üstünü de ne olur ne olmaz işte bir sağdan soldan yağmur girer, arkadan üstten falan delinir bir şey olur diye üstüne de naylonu çekeceğiz. yirmi balya şimdi geldi. yirmi balya da pazartesi günü e, Köyceğiz'e tır geliyor. Ot getiriyor. E, genelde yonca ya da reygras oluyormuş. Şey günü de, pazartesi günü de buraya reygras ya da yonca yirmi tane daha gelecek. Şimdi gidelim garajımıza. Oradaki otları alıp buraya getirelim. Şu koyunlarımıza bir bakalım. Koyunlar. Ne yapıyorsunuz siz? Ne oldu? Şu tertemiz olan yeni koyunumuz bakın. Lan durun durun. Allah'ım kuzular. Ne oldu? Ne oldu? Aç mısınız? Ben size verdim sabah. Sabah bir sürü ot verdim size. Aç değilsiniz. Gezmek ister misiniz? Açayım mı kapınızı? Yok yok, yerler çamur. Bekleyin. Zaten altı üstü yirmi balya. Ha, ipleri iki tane tut, açılmasın Fatih. Benek.
Oh. Altı üstü yirmi balya ot. Ben öbür evde yüz altmış balyaları, yüz otuz balyaları nasıl taşımışım bilmiyorum. Yaşlanıyorum galiba. Neyse, bu yirmi balyayı buraya taşıdım. Şimdi bir de iki tane balya parçalanmış var. Onları da şu önlere koyacağım. Hemen günlük onları tüketeyim ilk önce diye. Dağılmasın daha fazla. Daha sonra bunun üzerine bir naylon çekeceğim. Etraf kapalı ama olur ya, bir aksilik olur, bir şey olur. Su e, gelir. Altta herhangi bir sıkıntı yok. Alt neredeyse kırk elli santim yerden yüksek, herhangi bir problem olmayacak ama üstten bir şeyler alabilir. Yağmur suyu veya serpinti. Onun için de bir naylon sereceğim artık. Hemen buradan alıp buraya koyunlarımıza vereceğiz. Bakın şu ara mesela şuradan alacağız. Koyunlarımıza buraya vereceğiz. Afiyet olsun çocuklar. Yiyin bakalım. Az önce bu samanların açılmışlarından verdim. Afiyetle yiyorlar. Şimdi bunu hallettik. Kargolarımız var. Ee, hem de bol miktarda, çok miktarda kargomuz var. Onları toparlayalım. Sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar da o bahsettiğim açılmış olanlar. Bunları şimdi Fatih bana verecek burada. Ben de otların üzerine koyacağım. Evet, buraya istifledim. Şöyle bakın. Kocaman bir naylonla da kapattım. Gerçi üst kapalı. Bakın kapalı. Ama ne olur ne olmaz. Bazı yerlerde yırtıklar, delikler var. Su alır diye. Üstüne de naylonumuz vardı nasıl olsa. E çekelim, bir zararı olmaz. Faydası olur. Otlarımız da burada. Şimdi ben koyunlara biraz ot vereyim. Afiyetle yesinler bakalım. Maşallah size. Yiyin bakalım. Yiyin. Korkma, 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 korkma. Yavrular, siz neredesiniz? Anam! Siz burada mısınız? Siz burada mısınız? Tamam tamam, ellemem yavrularını. Ellemem. Aferin kızlarıma, oğullarıma. Hay maşallah, maşallah.
Bu Güllü'nün yavrusu. Ne oldu? Ne oldu kızım? Gel. <laughs> Ne oldu? He? Maşallah size. Maşallah. Hadi yiyin bakalım. Yiyin. Afiyet olsun. Afiyet olsun size. Hadi gidelim, bunları rahat bırakalım. Civcivler. Gerçi bunların civcivlik olmaktan çıktılar artık da. Gel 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 gel. Hava güzel, bari bunlara biraz. Gel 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 gel. Bunlara biraz şöyle güneşe buğday dökeyim de buğdayı seviyorlar. Yiyin bakalım, yiyin. Sen üstünü nerede kirlettin? Yavaş yavaş, elimi parçaladın. Elimi parçaladın, yavaş. O nasıl bir gaga vuruş? Gel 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 gel. Ah, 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 ah. Hadi bakalım yiyin. Hadi yiyin yiyin. Hadi bakalım. Aferin size. Hadi bakalım. Bunların hepsi sizin, tamam mı? Hepsini siz yiyeceksiniz. Bütün tavuklar kümesteler artık. Alın bakalım.
Şimdi kargo yapmaya başladık. Bu arada portakal hasatı dönemi ya, herkes e, portakalını topluyor veya toplatıyor. Etraftan o yüzden kamyonlar, traktörler geçiyor. Şimdi bir miktar kargomuzu yaptık, gönderdik ama hala çok miktarda sipariş var. Yapmaya başladık. Şimdi e, bir mesaj var siparişin altında. E, demişler ki Yasin Baysal'mış bu arada. E, Zeyno yaşında bir Ayşe'miz var. Kutuyu <laughs> hazırlarken videoda bir selam gönderirseniz sevinirim demiş. E, şimdi neyimiz? Ayşe'miz varmış. Ayşe'ye de buradan kucak dolusu sevgilerimizi, öpücüklerimizi gönderelim. E, göndereceğimiz ürünleri birazdan şimdi Ayşe'nin ürünlerini bu kutunun içine koyacağım. E, gönderdiğimiz ürünleri afiyetle yesin inşallah. E, ne sipariş etmişler? Bakalım. Mandalina ve portakal demiş. Afiyet olsun şimdiden Ayşe'mize ve ailesine. Hadi bakalım devam edelim kargolarımızı hazırlamaya. Bu kapak kapanmayacak. Çok doldurdum. Koliyi kapatamayacağız. Evet. Kapandı.
Evet, bugün bu kadar yapabildim. Portakal mandalinam var fakat saat geldi. Eğer paketlemeyi yapmaya devam edersem kargoya yetişemeyeceğim. Ee, şey de bitti. Kutu da bitti. Bunlara geçtim. Ama onların siparişini vereceğim tekrar. Birkaç gün içinde gelecek. Şimdilik bu kadarını yapabildim. Hemen şimdi mesaj atıp barkodlarını çıkaracağım. Sonra araba gelip alacak bunları. Sonra devam edeceğiz. Goldie, ne yapıyorsun oğlum? Evet arkadaşlar. Hava felaket esiyor burada. İnanılmaz. Güneş var ama aşırı da rüzgar var.
Ee, İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız sevinirim. Görüş ve yorumlarınızı da lütfen benimle paylaşın. <laughs> Aferin. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Oh, hadi, hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi, hadi. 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 Ne oldu? Seni gidi seni.